Burası Muğla ili Ortaca ilçesi Mergenli'den Aşıkoyun'a giderken dağın, ormanın içerisinde hayvanların doğayla iç içe beslendiği yer. Hani gezen tavuk diyorlar ya. İşte asıl gezen tavuklar bunlar. Burada her şey doğal. Evet, insanlar burada yaşıyor. Hayvanlarını burada besliyor. Burada Güzelyurt köyünde bir abimize kuzuya ihtiyacı var. Sütten kesilmiş, otlamaya başlayacak kuzu ihtiyacı vardı. Onun için ona yardım etmek için geldim. Ama bu güzelliği görünce de sizlerle de paylaşmak istedim. Burası Aşıkoyun'a yaklaşık 3 kilometre geride. Ormanın içerisinde. Ya, kusura bakmayın, ben bile mest oldum şu anda. Bu güzellik karşısında. Şubat ayındayız. Şubat'ın sonları. Burada çok sıcak bir hava var. Bakalım sütleri varsa sütlerimizi de alalım. Doğal. Canlar. Hayır. Hayır.
Ablam kolay gelsin. Vallahi cennette yaşıyor musunuz ya?
Niye?
Vallahi cennet burası ya.
Bilmiyorum, cennet mi cehennem mi?
<laughs> Vallahi der size de farklı gelir değil mi? Hep burada mı kalıyorsunuz?
Evet.
Yaz kış sürekli.
Evet.
Helal olsun size.
Siz neredensiniz?
Ortaca'dan geliyorum abla.
Neye şey ettiniz?
Ya iki tane kuzuya ihtiyaç var. Sütten kesilmiş.
He.
Onun için geldik.
Evet. Eliz abi yani ona mı gidiyorlar?
Ha?
He, olabilir.
Telefonla görüşmüşler.
Evet. Gidebilirsiniz. Orada yol ha.
Epey uzak burası.
Değil değil değil. Orada hemen o şeyin üstünde.
Ha, yamacın arkası.
Evet.
Eyvallah, sağ olasın ablam. Kolay gelsin. Güneş panelini koymuş, elektriğini.
Elektriği yandan alayım.
Ha, elektriği buradan alıyor. Hani elektrik yok demeyek. Elektrik yok demeyelim. Aradığımızda daha koyunları yeni getirdim dedi. Biz de şimdi onun yanına doğru arkadaşlarımız gitti. Ama ben halen bu güzelliğin içerisinde. <laughs> Bizim köylerde, yaylalardaki tuvaletlerimiz.
Gel gel. Gel. Enişte.
Haydi. Fotoğraflandın da fotoğrafın şeye gider gar.
Ya fotoğraf geçmesin, ben aranan adamı ya. Oraya gel. Gel gel gel.
İşte koyunlar geldi. Bunlar dağda, ormanda yetişen, organik beslenen hayvanlar. Hayvan demeyelim, koyunlar.
Hoş geldiniz.